Sistemdeki arıza nedeniyle sinyallerle serbest yol bildirisi verilememesi, manevra veya herhangi bir iş nedeniyle sınırlandırılmış bir bölgenin belirli bir saate kadar kullanılması için trafik kontrolörü tarafından bölge ve zaman izni verilir. Bölge ve zaman izninin en geniş sınırı hareket edilen istasyonun çıkış sinyaliyle komşu istasyon veya siding'in giriş sinyali arasıdır. Ancak sistemdeki arıza nedeniyle sinyallerle serbest yol bildirisi verilememesi durumunda trafik kontrolörü gerek görürse bölge ve zaman iznini ilerideki birkaç istasyon veya siding'in giriş sinyaline kadar verebilir. En küçük bölge bir kumandalı veya kumandasız sinyalle bundan sonra gelen ilk kumandalı sinyal arasıdır. Trafik kontrolörü bölge içerisindeki diğer trenlerin seyirlerini etkilemeyecek şekilde bölge ve zamanı tespit eder.
seksen dört bin sekiz yüz yetmiş bir sinyalleri arasında seksen dört bin sekiz yüz yetmiş bir trenin seyri için saat dokuz yirmi beşten
Çok yollu hatlar olan yerlerde verilen bölge ve zaman izninde yetkinin geçerli olduğu hatlar açıklanır. Trafik kontrolörü verdiği bölge ve zaman iznini beş bin yedi yüz yirmi sekiz modele derhal işler. Trafik kontrolörü kendisinden bölge ve zaman izni isteğinde bulunan istasyon, tren, lokomotif, çekici oto, otodrezin, motorlu vagonet, motorlu drezin ve diğer yol araçlarının sorumlu personeline
on bir bin altı yüz beş tren Maltepe Bostancı arası kuzey yolda arıza var. Bölge zaman vereceğim. Bölge zamanı bir numara saat on bir kırk bir. Maltepe batı çıkıştaki on bir bin altı yüz beş tren şefine. Maltepe batı çıkış Bostancı doğu giriş sinyalleri arası on bir bin altı yüz beş trenin kuzey yoldan seyri için saat on bir kırk birden on bir elli beşe kadar bölge zaman tahsisi verilmiştir Hakan.
şeklinde talimat verir ve bu talimatı alan
Saat on bir kırk. Maltepe batı çıkışta on bir bin altı yüz beş tren şefine. Maltepe batı çıkış, Bostancı doğu giriş sinyaller arasında saat on bir kırktan on bir elli beşe kadar kuzey yoldan bölge zaman verildiği sınırlı seyirle ilerleyeceğim anlaşıldı. on bir bin altı yüz beş tren şefi Haşim.
şeklinde tekrar eder ve izin trafik kontrolörünün tamam demesiyle tamamlanır.
Tamam, on bir bin altı yüz beş tren şefi, tamam.
Metin içerisindeki zaman yarım saat veya bir saat şeklinde belirtilmeyip başlangıç ve bitiş saatleri
saat dokuz yirmi beşten dokuz elliye kadar seyir için bölge zaman izni verildi Mustafa.
gibi bildirilir. Trafik kontrolörü bölge ve zaman iznini veremeyecekse
Şimdi izin veremem. Saat on otuzda arayınız.
Anlaşıldı.
Tamam.
şeklinde cevap verir.
Trafik kontrolörü tarafından telefonla verilecek bölge ve zaman izni, izin alan ilgili memur tarafından beş bin yedi yüz yirmi iki modele yazılır ve bir sureti makiniste imza karşılığı verilir. Bir sureti de trafik cetveline eklenir. Makinist, bölge ve zaman izni hakkındaki beş bin yedi yüz yirmi iki model kendisine verilmeden treni hareket ettiremez.